Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Alev Alev adlı yapımda rol alan Dilan Çiçek Deniz dizinin final yapmasının ardından tatil sezonunu açtı. Güzel oyuncu önceki gün Bozburun'da bir arkadaşıyla görüntülendi. Birbirlerinin fotoğrafını çeken ikili daha sonra güneşlendi ve sizlere Dilan Çiçek Deniz'in tatil görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar.